Bir tane fonksiyon yazmak istiyorum. Bu fonksiyon şunu yapsın. Bana verilen iki tane sayının ee, mutlak değerlerini alsın ve bunları çarparak göndersin. Yani sayılarımdan herhangi birisi negatif olsa bile o negatif olan sayıyı pozitife çevirsin ve bana bunun sonucunu versin. Örneğin yapmak istediğim işlem şu. üç ila dördü gönderirsem fonksiyonuma bana on iki değerini versin. Eksi üç ila dört gönderirsem fonksiyonuma gene on iki değerini versin. üç ila eksi dört gönderirsem gene on iki değerini versin. Eksi üç ila eksi dört değerini gönderirsem gene on iki değerini versin. Matematiksel olarak şunu yapmasını istiyorum. X'in absolute'unu alsın. Y'nin absolute'unu alsın. Bu ikisini çarpsın. Yani kurmak istediğim fonksiyon şu. F x virgül y eşittir absolute x çarpı y. Tamam mı? Oluşturmak istediğim matematiksel fonksiyon böyle olsun. Bunun binlerce yöntemi var. Biz sadece hayali bir senaryo oluşturmak istiyoruz. Şimdi bir fonksiyon tanımlayacağım. Fonksiyonumun ismi yapmak istediğim şeye uygun olmalı. Bu ne olmalı? A B S multiply olmalı. Yani absolute multiply. Fonksiyonumun içerisine göndereceğim değerler burada yazdığım üzere nedir? Tam sayı. Tam sayılar olduğuna göre bunlar integer olmalıdır. X değerim integer'dır. Y değerim integer'dır. Bu fonksiyona iki tane parametre göndermek istiyorum. Ve ikisinin de tam sayı türünde olmasını istiyorum. Ve fonksiyonun bana tam sayı türünde bir çıktı vermesini istiyorum. Şimdi fonksiyonumun imzasını oluşturdum. Bu fonksiyonumun imzası nedir? Bu fonksiyon integer türünde iki ayrı tam, yani iki tane tam sayıyı içerisine alan, içeride iki tane tam sayı ile ilgili bir işlem yapan ve bana bir tam sayıyı geri döndüren bir fonksiyon. Tamam.
Şimdi o zaman şunu yapmam gerekir. Bu fonksiyonun gövdesinde gelen x değeri ve y değeri negatif olsalar dahi onları önce pozitife çevirmem lazım. O zaman şunu yapmam lazım. If x değeri sıfırdan küçük ise bu x'in negatif olduğunu gösterir. Şunu yapmak istiyorum. X değeri sıfırdan küçükse x eşittir eksi bir çarpı x. Bu x'in önündeki negatif işaretini kaldırır. Veya bunu şöyle de yapabilirdim. X çarpı eşittir eksi bir. Birinci koşulumu sağladım. Dedim ki if y küçüktür sıfır ise y çarpı eşittir eksi bir. Bunu şöyle de yapabilirdim. Y eşittir eksi bir çarpı y. Okey. Şimdi benim geri, geri dönüş değerim var. Bu da z olsun. Z eşittir x çarpı y. Bu fonksiyon benden bir geri dönüş beklediğine göre return anahtar kelimesiyle z'yi de geri döndüreceğim. Z'nin üzerine geldiğimde z'nin bir integer olduğunu bana gösteriyor Visual Studio. Çünkü diyor ki bu x bir integer'dır, y bir integer'dır. İki tane tam sayıyı çarparsan tam sayı elde edeceğine göre kısa tanımlama yoluyla oluşturduğun z'nin türü de tam sayı olmak zorundadır. Bu fonksiyonu iki tane sayıyı aldı. Bunlar negatif olsalar bile pozitife çevirdi ve bunları çarpıp bana gönderdi. Şimdi bu fonksiyon, bu bir imza tanımladım. Bu fonksiyonu ise ana programımın içerisinde kullanmak istiyorum. Diyorum ki var variable veya number one eşittir. Şu örneği deneyelim. üç. Var number two eşittir eksi dört. Var result, o tabi böyle bir var diye tanımlama yok. Var integer, var integer, var result integer ve şimdi result eşittir. Bu result'un değeri nereden gelecek? Absolute multiply fonksiyonunu çağırmam gerekiyor. Bu fonksiyon benden bir tane x bir tane y istiyor. X'im nedir? Number one. Y'im nedir? Number two.
F M T println ile result'u buraya yazdırıyorum. Şimdi bu fonksiyonun çıktısına bakalım. Bize negatif de göndersek, pozitif de göndersek on iki değerini verecektir. Şimdi bunun if koşulunun farklı bir yöntemini kullanarak tekrarını yapalım. Ve şöyle diyelim. Burada bir şey görmüş olalım. If x küçüktür sıfırsa ve y küçüktür sıfırsa burada bir variable z integer değişkeni tanımlayalım ve fonksiyonun bütün işlemi bittikten sonra return ile z'yi döndürelim. Orayı hazırlayalım. Eğer x ve y sıfırdan küçükse z eşittir x çarpı y'dir. Çünkü sonuç pozitiftir. Else if x küçüktür sıfırsa ve y küçük büyük, burada sıfırı kontrol etmenin bir manası yok. Y büyüktür sıfırsa veya x büyüktür sıfırsa ve y küçüktür sıfırsa. Bu ne demek? X sıfırdan küçükse y sıfırdan büyükse veya x sıfırdan büyükse y sıfırdan küçükse. Yani taraflardan bir tanesi negatif senin aslında bir mantıksal olarak yazılımını yaptık. Burada z eşittir x çarpı y çarpı eksi birdir. Buraya doğrudan else diyebiliriz. X'in ve y'nin aynı anda sıfırdan küçük olduğu seçenek burada. X'in bundan küçük, y'nin bundan büyük olduğu seçenek. Bu tersi de burada. Dördüncü seçenek olan x ve y'nin sıfırdan büyük olduğu veya şöyle yazalım. X büyüktür sıfırsa ve y büyüktür sıfırsa z eşittir x çarpı y. Bunun else'ine de şunu yazabiliriz. Z eşittir sıfır.
Bu fonksiyonu çağırdığımızda gene on iki değerini alacağız. Yani yukarıda bu işlemin, bir algoritmanın birden fazla kurulum yolu olduğunu gördük. X'i tek başına kontrol ettim, Y'yi tek başına kontrol ettim. Başka bir yöntemde ise bu şekilde bir koşul dizdim. İkisinin de küçük olduğu koşulu bir seçeneğe aldım. Bir tarafın negatif olduğunu bir seçeneğe aldım. İkisinin de pozitif olduğunu başka bir seçeneğe aldım. Peki bunu çok basit bir şekilde burada yazdığım fonksiyonla burada yazdığım fonksiyon birbirinin aynısı olduğuna göre demek ki bu tam olarak şuranın bir seçeneğiymiş. O zaman bunu böyle de yapabilirdim. E bunu kaldırabilirdim. Çünkü ikisi de y'den sıfırdan küçükse, ikisi de sıfırdan büyükse bu durumda sadece çarpmam gerekir. Taraflardan bir tanesi sıfırdan küçükse bunu bir de eksi bir ile çarpmam gerekir. Buradaki mevzumuz aslında şu. Bir algoritma kuruyoruz ve bu algoritmayı kurabilmenin çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi iki tane sayıyı absolute olarak çarpmakla alakalı mevzuda bile üç tane farklı algoritma yazdık ki bunu istersek çok daha farklı boyutlara taşıyabiliriz. İşte bu condition'lar bizim tamamen üreteceğimiz algoritmalardaki yönlerimizi, yordamlarımızı, dallanmalarımızı belirleyen mimarilerdir. Bütün mesele burada algoritma meselesi. Biz hangi mantıkla kod yazıyoruz? Bütün konu bundan ibaret.